Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte domates çorbasının yanına ne gider sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Domates çorbası kremalı yapıldığında yanına en çok yakışan yemek çeşit fırında tavuktur. Fakat domates çorbası sade olduğunda kazan kebabı ile birlikte güzel gitmektedir. Yemek dışında karışık çoban salatası ile menü renklendirilebilir. Aynı zamanda yoğurtlu biber kızartması da bu menüye eşlik edebilir. Kemalpaşa tatlısı ile akşam öğününü tamamlamış olur. Yoğurtlu biber kızartması yapabilirsiniz. Kazan kebabı veya e, fırında çıtır tavuk yapabilirsiniz. Tatlı olarak da Kemalpaşa'yı tercih ederek güzel bir öğün oluşturabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte domates çorbasının yanına ne gider sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.